Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle bana. Lila ne istiyorsun anneciğim? Ha? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Bana bak bakayım. Dışarı çıkmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Göster, söyle. Dışarı çıkmak istiyorsun. Hayır, sen çıkamazsın oraya. Kar var orada. Hayır, çıkamazsın. Kar var anneciğim. Çıkalım mı? Dışarı mı çıkalım? Bakalım mı dışarıya seninle? Gel dışarı bakalım o zaman. Gel kucağıma önce. Gel kucağıma önce. Hayır, kucağıma gel. Bekle. Açalım kapıyı bakalım gel. Dur bekle. Bak. Gel bak. Dışarıyı gördün mü? Bak ne yapıyorlar bak. Bak. Gördün mü? Hayır, sen dışarı çıkamazsın. Ağlama boş yere, dışarı çıkamazsın. Hayır, hayır, gördün mü? Kar, sen dışarı çıkamazsın. Sen çıkamazsın. Hayır. Bak, etrafa bak. Gördün mü? Ne yapıyor Mira? Sen çıkamazsın buraya. Seni kaybederiz burada, biliyor musun Lila? Karın içine gömülürsün.
Temizledik kız.